Takım üyeleri var. Onlarla hem bu final mücadelesini hem de M S I'yi konuşacağız. Onlardan e, olabildiğince duygularını öğrenmeye çalışacağız. Bu maçla ilgili düşüncelerini öğrenmeye çalışacağız ama öncesinde daha e, önemli bir açıklamamız var. O da şu: M V P biliyorsunuz sizlerin oylarıyla seçiliyor. Bu maçın en iyi oyuncusu, en değerli oyuncusu kim seçildi? Şöyle bakıyorum, söyleyeceğim, çok uzatmayacağım. Dumbledore, sen oldun maçın oyuncusu. Tebrik ederim. Öncelikle bununla ilgili söyleyeyim. Çok seviliyorsun Türkiye'de. Gerçekten de hani seni e, SuperMassive taraftarı olsun olmasın herkes e, saygıyla takip ediyor, sevgiyle takip ediyor. Ne söyleyeceksin bununla ilgili?
Am, Hani bilin ki hem ben kişisel olarak hem takım olarak çok çalışıyoruz. Ee, Sürekli uğraşıyoruz e, başarı elde edebilmek için. Ee, Ve de buraya kadar gelen ve evlerinden e, izleyip bizi destek destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Ee, Hani bu üçüncü yılım ve de hiç M V P seçilmemiştim. O yüzden benim için farklı bir yeri var.
E, tebrik ediyorum tekrardan seni. Şöyle döneceğim. E, sırayla gidelim. E, Zeitnot, ne söyleyeceksin? Kış mevsimini kazandınız. Öncelikle bu seriyle ilgili dört maçlık bir seri oldu. İkinci maç böyle bir e, kaybettiniz, sonra geri döndünüz. E, ilk maç çok hızlı bitmişti. Çok o kuleleri aldıktan sonra çok hızlı e, sona doğru götürdünüz. E, genel olarak nasıldı bu seri boyunca sizin havanız diyeyim, modunuz diyeyim?
İlk maç temizdi. Yani iyi oynamıştık. Bayağı az hata yaptık. Ama ikinci maç disiplinsizlik yaptık bildiğin yani. Çok kötü hatalar yaptık. Basit hatalar. Bu biraz dengemizi bozdu. Yani ritmi bozdu bildiğin. Üçüncü maç toparlayamasaydık birden sıkıntılı bir seri olabilirdi ama üçüncü maçı toparlayınca biraz daha düzgün girdik dördüncü maça. Dördüncü maçta biraz sıkıntıydı. LeBlanc fazla büyüdü falan ama yine de okeydik bence.
Onu LeBlanc demişken özellikle Naru'ya sormak istiyorum. Seni şöyle alalım mı bana doğru? Godbro karşısında yani bir ara gerçekten çok tehlikeli bir yer aldı. Özellikle o Hextech silah kılıcı yaptı, üzerine Lich Puan yaptı, üzerine bir de hiçlik değneği yaptı. Yani herkes böyle pozisyonu ayarlamaya çalışıyor gibiydi e, sizin takımda. Siz ne konuşuyordunuz o sırada takım içerisinde?
Ee, Ben birebir de öldükten sonra zaten bayağı e, kartopu etkisiyle büyüdü. Ee, Biz de hani tek kazanma şanslarının, tek silahının onu, o Godbro olduğunu biliyorduk. O yüzden ona göre oynadık. O oyunu da bitirmeye başardık.
Peki, e, o zaman biraz da istiyorsanız gelecekle ilgili konuşalım. Şimdi pazartesi günden itibaren tabii SuperMassive uzun bir yolculuğa çıkacak. Brezilya'ya gidecek, M S I'da üç aşamalı bir turnuvaya katılacaklar. Oradaki önemli nokta şu, öncelikle izleyenlere bir kez daha hatırlatmak isterim. Finale eğer çıkamayı başarırsa SuperMassive, Türkiye'den Dünya Şampiyonası'na bu yazın sonunda tam iki takım gitme hakkı kazanacak Dünya Şampiyonası. Bu çok önemli. E, bunu tekrardan hatırlatalım. Ondan sonra tekrar dönelim. Hadi e, sana gelelim. Fabulous, Fab Fabulous. E, öncelikle yani birazcık maçla ilgili konuştuk. E, ben daha çok M S I ile ilgili görüşlerini almak istiyorum. Nasıl bir süreç sizleri bekliyor? Nasıl hazırlanacaksınız? Ya da bugüne kadar hani hazırlandınız mı? Hiç takımları falan kontrol etme e, şansı buldunuz mu?
Hmm, Birkaç region'a baktık finallerini oynadıklarını, onları izledik. Şimdi format değiştiği için biz de tam olarak ne olacağını kestiremiyoruz. Ama yani oyunumuzu oynayıp elimizden geleni yap- yapacağız her zamanki gibi.
Peki şunu soracağım. Ee, birkaç region'a baktık dedin. Ee, böyle seni daha çok endişelendiren ya da hani şu e, bölgeleri daha rahat geçeriz diyebileceğin bölgeler var mı yaptığınız araştırmalardan sonra?
Bizim grubumuzda Brezilya gibi bir tek. Öbürlerine pek iyi olduklarını düşünmüyoruz. Bir de öbür grupta iki tane takım var iyi olduğunu düşündüğümüz. O kadar.
Peki o zaman bol şans diyoruz. Son olarak bir de Stomage'de de söz verelim. Herkese eşit e, hak tanımış olalım burada da. Şunu soracağım. Türkiye'de ormancılar arasında bambaşka bir yerim var. Bunu herkes söylüyor. Yorumcular söylüyor, oyuncular söylüyor. Gerçekten doğru zamanda doğru yerde olabiliyorsun. Bugün yaptığım mesela kule, hani kule baskını diyeceğim onlara. Orada amacın skor almak değil, kuleyi almak, koridoru ittirmek, koridoru kazanmak. E, Dünyadaki ormancılar arasında baktığın zaman ya da M S I'da gidece-, gideceğin e, turnuvada ormancılar arasında baktığın zaman kendini nasıl bir yerde görüyorsun?
Açıkçası takım olarak bu iş dönüyor yani. Benim iyi oynamam takımım sayesinde. Ben takımın etrafında oynuyorum. Yani büyük ihtimalle M S I'deki takımlar da öyle yapar ama takım olarak iyi oynarsak başarabileceğimizi düşünüyorum ben.
Peki e, son olarak ülkemizi temsil edeceksiniz M S I'da. Hani bir ülkeyi temsil etmek bu ne hissettiriyor? Nasıl bir his? Daha önce de gittim başka turnuvalara. O, o duyguyu biraz e, izleyenlerimize aktarmak ister misin?
Açıkçası şu an Ankara'dan yedi kişi ailem geldi. Bu büyük bir destek benim için ve ayrıyetten bütün destekçiler de bize çok yardımcı oluyor. Dest- o- M S I'da çok iyi yere geleceğimi düşünüyorum ben.
Peki o zaman e, bol şans diliyorum. Son olarak söylemek istediği bir şey olan var mı? Herhangi bir olabilir takımdan. İzleyicilere, taraftarlara. E, o zaman şimdilik bu kadar. Unutmayın, haftaya cuma akşamına itibaren M S I yayınımız başlıyor olacak. Şu anda bu yayını izlediğiniz kanallar üzerinden izleyebilirsiniz. Twitch üzerinden ya da YouTube üzerinden. Bizi lolespor nokta com üzerinden takip etmeye devam edin. Ee, şimdilik bizden bu kadar. Kocaman bir alkışla Supermassive'i Brezilya'ya uğurlayalım.